Merhaba İzmir'e Dair TV'nin değerli izleyicileri. Bugün Reşat Hocam'la beraberiz. Reşat Güner, Murat Reşat Güner. Değerli hocamızı ağırlamaktan çok heyecanlıyım. Sürekli farklı konularla karşınızda olmaya çalışıyorum ama bugünkü konu daha da değişik. Değil mi hocam? Giriş yapacağız. Fakat önce şöyle değişik bir bilgiyle giriş yapmak istedim. Hocamın verdiği eğitimlerden bir katılımcının çok değerli bir yorumuyla beni çok etkiledi. Diyor ki, yaşamla bütünleşme eğitimleri hakkında. Büyük bir bilgi birikimi ve deneyimi sade, tarafsız, net bir şekilde ve adının tam karşılığıyla bütünsel olarak sunan, bu anlamda da yanıltmayan, samimiyetle ve güven veren, bilgi karmaşasını gideren, öğreten, bilginin toplumsal ve bireysel sıkışmışlıkta ne kadar kıymetli ve gerekli olduğunu bir kez daha hatırlatan, yaşam boyu kılavuz olacak bir eğitim oldu benim için. Hocamı konuşturacağız ve hocam diyecek ki bize 4 bölümden oluşan kendi verdiği eğitimi anlatırken farkındalık, dönüşüm, bütünleşme ve tabii ki yaratıcılık. Reşat Hocam, biliyorum kendinizi anlatmayı pek sevmeseniz de ama ben sizi anlattırmak zorunda bırakıyorum. Bize birazcık kendinizden bahsedin. Biliyorum ki yazarsınız, biliyorum ki eğitmensiniz, biliyorum ki iyi bir müzisyensiniz. Ama bunları siz söylemeseniz de ben <laughs> söyleyeceğim. Eğitimlerden bahsetmeden önce birazcık kendiniz hakkında, ondan sonra zaten eğitime doğru yelken açacağız hocam. Hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk. Çok teşekkürler konuk ettiğin için programına.
Sağ olun.
Yani İzmir'e Dair TV kanalı. Ben de İzmir'de doğup büyüdüm. İlkokuldan sonra konservatuvara girdim ve sonra işte oranın yüksek bölümünü bitirdik. İzmir Devlet Senfoni Orkestrası'nda çalıştım 27 yıl. Ondan sonra 8 yıl kadar önce de emekli oldum orada. Onun dışında uzun yıllardır, yani genç yaşlardan itibaren özellikle insan zihninin ve insanın iç yapısının Nasıl çalıştığı ile ilgili bir merakım vardı. Ve o konuda araştırmalar yapmaya başladım genç yaşta. Sonrasında da biliyorsun yani yol götürüyor insanı bir yerlere. Çok çeşitli insanlarla karşılaştım. Pek çok farklı kurumların kuruluşlarında yer aldım. Oralarda çalıştım. Pek çok konferans, seminer verdim. Yayın yaptım epeyce. Ve şimdi de yani biraz daha bütün bunların sonucunda bu çalışmaları sadeleştirerek bir eğitim programı oluşturdum. Şimdi de onunla devam ediyorum.
Evet. Çok merak ediyorum hocam. Sanıyorum yakında öğrenciniz de olacağım bu eğitimlerle ilgili. Hocam çok zengin bir yani bilgi birikiminiz olduğunu biliyorum. Fakat gittikçe damıtıyorsunuz, gittikçe sadeleşiyorsunuz. Sanki bütün o bize, ben de öğrencisiyim hocamın. Bize bütün o fazlalıkları attırdıkça sanki daha mükemmelleşiyormuşum gibi geliyor. Ama bütün bilgilerinizi içeren yepyeni bir program, sizin ortaya koyduğunuz bu 4 bölümden oluşan özellikle yaşamla bütünleşme seminerlerini ben eğitimlerini mi, workshopları mı ne diyeceğimi çok oturtamadım. Yani böyle uzun 4 aylık bir çalışma değil mi?
Evet, 4 ay devam ediyor bu ve 20 dersten oluşuyor. Online yani şu anki koşullar tabii bunu gerektirdiği için ve çok daha da tabii kolay olduğunu ve pek çok farklı yerden insanın da katılabilme imkanını gördüğümüz için online olarak başlamıştık.
Hı hı.
Geçen sene Kasım ayında, yani 2021 Kasım'da ilk grupla başladım ilk kez. Onun öncesinde tabii bunun bir hazırlığı oldu ve o grupla yaptığımız çalışmalar sonucunda iyi bir sonuç çıktığını gördüm gerçekten. Yani katılan insanlardaki gelişimi ve değişimi gördüğüm için bu sene programı biraz daha gözden geçirip birazcık kısaltarak 4 aya indirdim. Her ay 5 ders oluyor. Yani çarşamba akşamları devam ediyoruz.
Çok iyi.
İkişer saat. Bir de her ay bir cumartesi günü. Cumartesi günü biraz daha uzun bir çalışmamız oluyor. Ve burada 4 ayın sonunda bu çalışma tamamlanmış oluyor. Birinci aşaması.
Hı hı.
Ama bu sene geçen sene başlayanlarla beraber ikinci bir aşamayı daha oluşturdum ve o ikinci aşamaya da şimdi devam ediyoruz. Şimdi de onun çalışmalarını sürdürüyorum.
Hocam, Sizden daha önceki kanallardaki programlarınızda bilinç atlası diye bir kavram duydum. Bu benim çok hoşuma gitti. Aynı zamanda yaşamla bütünleşmek eğitimlerinizde de kişinin haritasını mı çıkartıyorsunuz?
Şimdi şöyle, insan zihninin çalışma prensipleri ve insan gelişiminin dinamikleriyle ilgili epey farklı sistemleri araştırma ve bunların üzerinde çalışma imkanım oldu. Tabii çok değerli bazı eğitmenlerim, hocalarım oldu bu yolda çalıştığım birlikte. Ve tabii takip ettiğim ve kitaplarını, çalışmalarını takip ettiğim insanlar oldu. Ve bunların sonucunda böyle bir büyük resim meydana geldi zihnimde. Ve hani bunun nasıl aktarılabileceğini düşündüm bir süre. Ve sonra bütün bunların hepsini böyle büyük bir resim üzerinde, yani masanın üstüne yayıp hepsini bir araya getirerek gerçekten hani insanların yaşam içerisinde ihtiyaç duydukları, çünkü pek çok insan birçok konuda kendini çıkmazda hissedebiliyor zaman zaman yaşam içerisinde ilerlerken.
Onu da soracağım, evet.
Yani mesela işte farkındalıkla ilgili filan bir sürü çalışmalar var, güzel. Ama yapının nasıl çalıştığını, nasıl işlediğini kişi kavradığında kendi içinde, o zaman neyi fark edeceğini daha iyi anlamaya başlıyor.
Hı hı.
Böylece de neyi fark edeceğini bilince neyin üzerinde çalışması gerektiğini de daha iyi görüp tanıyabiliyor.
Peki hocam, yaşamla bütünleşme cümlesi bizlerin, bizim gibilerin yaşamla bütünleşmeyenler için mi? <laughs> Ya da bu cümleyi kurma ihtiyacı nereden çıktı? Böyle bir gözleminiz mi var?
Şimdi hepimizin ortak ihtiyacı bu aslında. Hem kendi içimizde daha bütün olmak. Çünkü yaşamın aslında gidiş yönü böyle. Yani şimdi biz doğuyoruz tek parça olarak. Fakat ondan sonra büyürken yavaş yavaş adım adım bir saçaklanma oluyor.
Hı hı.
Zaten bütün her türlü gelişim böyle.
Hı hı.
Yani tek parça olarak her şey başlıyor ama ondan sonra saçaklanıyor ve saçaklanıp kompleks hale gelince tabii ki bütünleşme ihtiyacı doğuyor.
Dağılan cam gibi değil mi hocam?
Her insan yani yaşamının ortalarına geldiğinde o saçaklanma artık doruk noktasına ulaşmış oluyor.
<laughs> Hmm.
Yani kendi iç dünyasında.
Ve dolayısıyla elbette sonuç olarak doğal gidiş yolu olarak, yani yaşamın ardındaki ana dinamiklerden bir tanesi bu. Çünkü örneğin biyolojik yapılara baktığımızda o da işte önce tek hücre, iki hücreden başlıyor. Ondan sonra ve bir saçaklanmayla devam ediyor. Fakat bu saçaklanma devam ederken her şey bütünle ilişkili bir biçimde ve bütünden ayrılmadan bu gelişimi sürdürüyor.
Bütünün bir parçası olarak.
Ama bizim iç dünyamızda işler her zaman umulduğu gibi gitmiyor. Yani normal koşullarda insan işte başlar, o yavaş yavaş parçalar oluşur, oluşur, oluşur.
Hı hı.
Ondan sonra tekrar onlar toparlanır.
Hı hı hı.
Yani orta yaştan sonra bir araya gelir ve işte nasıl diyeyim, o olgunluk dediğimiz durum o şekilde ortaya çıkıyor. Şimdi hepimizin çeşitli derecelerde bugünün dünyasında özellikle işler o kadar kompleks, o kadar karmaşık bir hale geldi ki bu kompleksliği idare edebilecek bütünleyici yapıyı, bütünleştirici, entegre edici yapıya daha fazla ihtiyaç duyar hale geldik. Çünkü bugünün yaşam koşulları çok fazla parçaya ayrılmamızı gerektiren koşullar.
Çok doğru. Hı.
Bu durumda da yani yaşamın normal akışı içerisinde bazen hani idare edebiliyoruz ama bazen gerçekten idare edemediğimiz ve sıkıştığımız durumlar var. Bu zaten ortada olan ve herkesin bildiği bir şey, hem kendinden hem etraftakilerden.
Evet.
Şimdi işler daha kompleks hale geldikçe doğal olarak bütünlük ihtiyacı da daha fazla oluyor.
Hı hı.
Ve yani eğitimin adını yaşamla bütünleşmek koymamız hedefin bu olmasından kaynaklanıyor.
Hı hı.
Çünkü biz yaşamdaki doğal gidişatla veya kendi öz yapımızın doğal gidişatına uygun bir biçimde eğer gelişirsek ve bu gidişe uygun şekilde bütünleşme, entegrasyon yolunda eğer ilerlersek o zaman işler kolaylaşıyor. Çünkü bir şey ne kadar çok parçaya ayrılırsa, ne kadar fragmente hale gelirse o kadar büyük sorunlar var demektir.
Hı
Ki psikolojik problemlerin arkasındaki en temel dinamik de bu zaten aslına bakarsan.
hı hı.
Yani birbiriyle çatışan parçaların olması problem yaratıyor. Fakat kişi bunlar bilinç dışı düzeyde olduğu için genellikle bunların çok farkında olmuyor. Ve hani neden ben bu problemleri yaşıyorum diye düşünüyor. Halbuki onların arkasındaki ana dinamik zaten birbiriyle çatışan ya da kavga eden parçalar.
Çatışması.
Şimdi biz bunları bir bütünlük haline doğru götürürsek eğer, yani bir bütünleşmeye doğru götürürsek, bütünleşme hali içerisinde Doğal olarak problemler azalıyor. Bu her tür sistem için geçerli.
Peki hocam, diyelim ki bu döneminde birey bütünleşti fakat önümüzdeki 10 yıl içinde sistem, düzen değişti ve bu bütünleşmiş haliyle yeniden yeni gelen sisteme bir entegrasyon gerekiyor. Bireyin sabit durması mümkün olamıyor burada. Her gelen sisteme, düzene göre entegre ya da esneme kabiliyeti de artıyor mu?
İşte bu aslında bu bahsettiğimiz eğitimin içerisinde üstünde durduğumuz bir konu.
Hmm.
Yani gelişen ve değişen şartlara karşı kendi iç yapımızdaki düzenlemeleri artırmak ve geliştirmek.
Şimdi, bu çok önemli.
Şimdi bunun için önce içeride ne olup bittiğini tanıyıp bilmemiz lazım.
Çok iyi.
Ondan sonra yani sistemin nasıl çalıştığını iyi bir şekilde anlamamız lazım. Önce bunun modellemesi üzerinde zaten çalışıyoruz.
Farkındalık dediğiniz bölüm burası mı hocam?
Evet, aynen farkındalık kısmı bu.
Hı hı.
Sonra tabii burada bu farkındalık geliştikçe değişmesi gereken, daha esnek hale gelmesi gereken ve öğrenilmesi gereken yeni becerilerin.
Hı hı.
Yani bunun iki yüzü var, değişim ya da dönüşüm dediğimiz şeyin.
Hı hı. Şu.
Biri bırakılması gerekenleri tespit edip onları bırakmak, diğeri de öğrenilmesi gerekenleri tespit edip onları öğrenmek, yeni şeyleri.
Çok iyi. Çok iyi. Alma.
Zaten bu devam ettiği sürece gelişim devam etmiş oluyor. Değişimi yönlendiren ve değişimin arkasındaki değişimin sürdürülebilmesi için edinilmesi gereken becerileri de burada detaylı bir şekilde ele alıyoruz bu eğitimin kapsamında ki kişi değişen koşullara göre kendi gelişimini, kendi değişimini sürdürebilsin diye.
Hı. Çok iyi.
Tabii bunları, yani bütün bu konuları tek tek anlatan çok güzel eğitimler, kitaplar, kaynaklar, bir sürü şey var.
Hı hı.
Bugün için o kaynaklara ulaşmak çok kolay.
Hı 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 hı.
Ama bizim yapmaya çalıştığımız şey bütün bunları mümkün olduğunca derli toplu ve en sade haliyle bir araya getirmeye gayreti oldu.
Bir de yolda hocam şey söylediniz bana. Doğru bilgi arayanlar için varız. Yani öyle bir aşırı çabamız, gayretimiz yok ama burada bir şey anlatmaya çalışıyoruz. Bu doğru bilgiyi arayanlar için varız. Şimdi bütünleşirken aslında bireyi de son bölüm beni daha çok etkiliyor. Ben de duygusal zeka birazcık <laughs> daha fazla çalıştığı için yaratıcılık bölümü.
Evet.
Yani beni o çıkardığınız yol Siz de sanatçısınız ve yaratıcılığın ne kadar önemli olduğunu biliyorsunuz ve bireyleri yaratıcılığa çıkarıyor olmanız beni çok etkiledi.
Şimdi buradaki olay şu, tabii yaratıcılığın kullanılabileceği çok farklı alanlar var. Daha doğrusu yaratıcılığı farklı alanlarda insan geliştirebilir. Çünkü şimdi eğitimin içerisindeki mesela en önemli konulardan biri gelişim hatları dediğimiz konu.
Hı hı. Hı hı.
Yani buna çoklu zeka diye tercüme edebiliriz.
Hı. Hı.
Hani o daha çok bilinen bir kavram.
Evet, evet,
Gelişim hatları yani kişinin yaşamının, herkesin farklı becerileri var ve herkes bugün artık zeka kavramı da çok değişti ya.
evet,
Yani bir sürü artık sadece IQ değil, işte söz ettiğin gibi hani duygusal zeka var, sanatsal estetik zeka var, kinestetik var vesaire.
evet, EQ. Hı. Evet.
Yani bir sürü böyle şey var. Şimdi hiç kimse bu gelişim hatlarında aynı seviyede değil.
Hı hı.
Yani birinde çok iyi olabiliyor ama diğerinde o kadar iyi olmayabiliyor.
Evet, kesinlikle.
Bu çok önemli. Şimdi dolayısıyla yaratıcılık için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Yani farklı alanlarda herkesin kullanabileceği, geliştirebileceği farklı yaratıcılık türleri var. Ama bizim burada hedeflediğimiz şey yaşam içerisindeki seçenekleri mümkün olduğunca geliştirmek.
Hı hı.
Çünkü bazen biz yani özel olarak bir çalışma yapılmadığında ya da özel bir farkındalık hali meydana getirilmediğinde zihnimizdeki kendi seçeneklerimizin içerisinde dönüp duruyoruz.
Hı hı.
Ve bazen de kendi dar sınırlarımız içerisinde sıkışıp kalabiliyoruz.
Hı hı.
İşte eğitimin, yani bu 4 aylık çalışmanın sonlarına doğru üzerinde durduğumuz konular kendini farklı seçeneklere ve daha geniş bir alana açabilmeyle alakalı konular oluyorlar.
Hı hı. Bu konuda da korkmadan açabilme.
Evet, evet, evet. İşte onun üzerinde çalışıyoruz ve bu bugünün yaşamı her yönde zaten bizden çok fazlaca yaratıcılık talep ediyor. Yani gerek iş alanında olsun, gerek kendi kişisel hayatımızda olsun, gerek sosyal ilişkilerle alakalı hani ne kadar fazla seçeneğe sahip olursak ve bu anlamda ne kadar fazla yaratıcılığımız olursa yaşamın içerisinde, yaşamın gidişiyle bütünleşmemiz de o kadar kolay oluyor.
Peki hocam insan şimdi o kadar güzel söylüyorsunuz ki birden böyle iştahlanıyorum. Yani diyorum ki ne güzel şeyler var ve neden insan yaşamla bütünleşmez? İnsan neden yaratıcılığını kullanmaz? İnsan neden bu bilgilere ulaşmak için çabalamaz? İnsan sorumluluk almaktan mı kaçıyor?
İnsan öğrenmekten mi kaçıyor? İnsanın bu sorunu nedir hocam? Yani mesela yaratıcılık diyorsunuz ki bizi kurtaracak olan, hele de şu dünyada çok gerekli olan. Neden kaçar insan?
Şimdi dünyada şu anda 8 milyardan fazla insan yaşıyor ve bu çalışmada konu aldığımız önemli konularımızdan bir tanesi gelişim aşamaları meselesi.
Hı hı. Hı hı.
İnsanlığın içinden geçtiği veya bir insanın içinden geçtiği gelişim aşamaları ile ilgili birçok model var ve biz bu çalışmada bu gelişim modellerini ele alıyoruz. Ve şu anda dünyada yaşayan insanların hepsi aynı gelişim aşamasında değil ve aynı zamanda ihtiyaçları, gelişim ihtiyaçları ve içinde bulundukları düzeyin, dolayısıyla o düzeye ait gerçekliğin ihtiyaçları birbirinden farklı.
Okay. Hmm. Farklı.
Çünkü bir insanın içinde bulunduğu gelişim düzeyi onun gerçekliğini belirliyor. Dolayısıyla bu çalışmadaki önemli kriterlerimizden bir tanesi gelişimin kişiye özgü olması.
Çok iyi.
Dolayısıyla herkesin ihtiyaçları, gelişim ihtiyaçları, yaşam içerisindeki kendi gidişi için ihtiyaç duyduğu malzemeler birbirinden farklı. Ve biz şimdi tabii dıştan baktığımızda evet, yani bedensel olarak veya işte hani evrensel haklar olarak evet aynı ama her insanın yani insani gelişim biraz fazla nüansları olan bir konu ki özellikle buna ait epey bir çalışmamız oluyor bu yaşamla bütünleşmek içerisinde.
Aynı gibi görünüyoruz.
Çünkü bu çok başka türlü bir farkındalık oluşturuyor hem kendimizde hem de çevremizdeki diğer insanlarla ilgili olarak.
Hı hı.
Böylece bu anlamda ilişkileri idare etmek bakımından da çok büyük kolaylık sağlıyor bu farkındalık.
Bana da şu an büyük bir farkındalık oldu hocam. Yani söylediğiniz bir insanın gelişmişliği onun gerçekliğini belirler.
Evet, evet,
Muazzam bir cümle hocam.
evet öyle. Yani hangi gelişim aşamasında olduğu o insanın dünyadaki gerçekliğini belirliyor. Çünkü bu çok önemli bir konu ve uzun yıllar üzerinde çalıştığım ve hala çalışmaya devam ettiğim bir konu. Biz gerçekliği kendimiz yaratıyoruz.
Evet.
Yani her insanın kendine göre bir gerçekliği var ve bu tamamen bizim iç dünyamızda olup bitenlerle ilgili, dış dünyada olup bitenlerle ilgili değil. Çünkü dış dünyayı nasıl algıladığımız tamamen kendi iç dünyamızda gerçekliği nasıl yarattığımıza bağlı.
İçimizdeki duruma bağlı.
Gerçekliği yaratırken bunun arkasında işleyen dinamikler çok önemli ve işte o dinamikler benim hayat boyu anlamaya, incelemeye çalıştığım şeyler oldu ve hala incelemeye ve anlamaya çalışmaya devam ediyorum açıkçası.
Hı hı. Harikasınız hocam. Birden böyle gözü...
Yani gerçekliği nasıl yarattığımız meselesi çok önemli ve içinde bulunduğumuz gelişim düzeyine göre bir gerçeklik yaşıyoruz hepimiz.
Evet. Birden gözümün önüne böyle evler geldi hocam. İşte her ev aynı gibi görünüyor. Ama bakıyorsunuz dört köşe üzerine kurulmuş ama birisinin bir köşesi çürümüş ya da depremde diğer ev yıkılmaya hazır. Öbürküsü prefabrik ama çok sağlam. Yani içeriden kurulan o durumun dışarıya dayanıklılığını da belirleyen bir şey değil mi sanki bu? Nasıl gerçeklik içinde yaşadığımız o kadar da sağlamlığımızı da belirtiyor.
Evet, bunun en çarpıcı örneği zaten insanlar tam olarak aynı koşullara maruz kaldıklarında buna gösterdikleri tepki.
Ne güzel konu konuyu açıyor. Harika hocam.
Ben bunu askerdeyken çok net bir şekilde deneyimlemiştim askere gittiğimde. Şimdi herkes %100 tam olarak aynı koşullara maruz kalıyor. Aynı kıyafetleri giyiniyor, aynı yemeği yiyor, aynı eğitimin içerisinde, aynı yerde yatıyor.
Evet. Evet.
Hiçbiri birbirinden farklı değil.
Farklı.
Fakat bu tam olarak aynı koşullara %100, yani bunun yaşanabildiği çok fazla bir hayat içerisinde bir koşul yok.
Yok. Evet.
Aynı koşullara herkesin nasıl farklı tepki verdiği çok dikkatimi çekmişti orada o zamanlar. Biraz geç yaşta askerlik yaptım ben.
Hı hı.
Ve yani bunu gerçekten çok ilgiyle gözlemlemiştim.
Çok ilginç değil mi?
Herkesin gösterdiği tepkiler o kadar farklı ki diğerinden.
Kendi coğrafyasından getirdikleriyle değil mi?
Ya evet, yani kendi, evet işte kendi iç dünyasındaki gerçekliği yaratış biçimiyle alakalı bir şey.
Genine, genetiğiyle, algısıyla.
Kimisi çok eğlenceli vakit geçiriyordu. Kimisi gerçekten çok sıkıntılı durumlar yaşıyordu orada. Hakikaten bunu orada gözlemleme fırsatım oldu.
Hı hı hı.
Kendi içimde de tabii bir gözlem yapma fırsatım oldu bu koşullarda. Hakikaten bu yani çok önemli bir konu. Çünkü gerçekliği, evet, yani yaşamın içerisinde tabii gerçek anlamda zorluk yaşayan insanlar var. Hakikaten yokluk içerisinde olabilir, bir takım sağlık problemleri olabilir veya işte birilerini kaybetmiş olabilir. Yani bunlar hakikaten gerçek problemler.
Evet.
Evet, bunlarla yüzleşen insanlar var. Ama bu koşullar altında bile Bununla baş etme durumu ne kadar farklı değil mi? Yani hani bakıyorsunuz çok zor koşulların içerisinden çıkıp yaşamın içerisinde çok, evet, insanlar için çok yararlı şeyler yapabilen karakterler var.
Evet. Çok güçlü. Bütün bunlar eğitiminizin içinde daha kat kat anlatıldığına ben inanıyorum. Bunu da şeye benzettim hocam. Güneş, işte yağmur, her şeyin altında bir sürü elma tohumları var. Hepsi aynı koşullara sahipler. Ama elmalar işte ağaçtan kimi yeşil oluyor, kimi bu tarafı kızarıyor, kimi o tarafı kızarıyor. İşte hepsi farklı farklı dediğiniz gibi ya da tepkileri farklı, koşullar aynı. Doğa da böyle, insan da böyle. Harika hocam.
Evet.
Harika. Sevgili seyirciler, Reşat Hocama doyum olmaz ama ben bu programın devamını tekrar yapalım istiyorum hocam, siz de kabul ederseniz. Çünkü ben doymadım şahsen.
İnşallah.
<laughs> Bilgi derinleştikçe daha böyle güzelleşiyor.
İnşallah.
Sevgili seyirciler, bugünlük de bu kadar. Umarım siz de keyif aldınız. Tekrar görüşmek üzere. Saygı ve hürmetlerimizle hocam tekrar hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Sağ olun, var olun.